Herkese merhaba. Bu videoda ttec Tempus Pro 34mm AMOLED ekranlı akıllı saat kullanım detaylarını inceleyeceğiz. İlk kullanımdan önce Tempus Pro'yu şarj etmelisiniz. Şarj için orijinal şarj kablosu kullanılmalıdır. İlk olarak Tempus Pro'yu bilek kemiğinin en az bir parmak üstüne taktığınıza ve akıllı saatin arka yüzündeki sensörlerin cilde temas ettiğine emin olun. Kullanım kılavuzunda bulunan veya saat ekranındaki QR kodu telefonunuzun kamerası ile taratarak ttec Watch uygulamasını indirebilirsiniz. Daha sonra telefonunuzun Bluetooth'unu açıp GPS konum iznini vermelisiniz. Akıllı saat ekranını aydınlatın ve telefonunuza yaklaştırın. Ya da ttec Watch uygulamasında artı simgesine tıklayın ve eşleştirebilmek için akıllı saat modelinizi seçin. Akıllı saatte eşleştirme talebini onaylayın. Bağlantıyı tamamlayabilmek için uygulamada bilgilerinizi girin ve adım hedefinizi belirleyin. Ekranı uyandırmak için veya ana menüye geri dönmek için üstteki fonksiyon tuşuna bir kere basmalısınız. Saati açmak için 3 saniye, yeniden başlatmak için 8 saniye basılı tutmalısınız. Alttaki fonksiyon tuşu ile ise bir kere basarsanız ekranı uyandırır ve fitness menüsüne girersiniz. Yeniden başlatmak için ise 5 saniye basılı tutmalısınız. Tempus Pro 4 saat kadranı ile birlikte gelir. Akıllı saat üzerinden ya da ttec Watch uygulamasında bulunan saat kadranı ayarları kısmından manuel olarak değiştirilebilir. Ayrıca saat kadranları ttec Watch uygulaması üzerinden özelleştirilebilir. Daha fazla saat kadranı Watch Face Market'ten indirilebilir. Tempus Pro'da varsayılan olarak 20'ye kadar egzersiz türü görüntülenebilir. ttec Watch uygulaması üzerinden daha fazla egzersiz türü ekleyebilir, silebilir ya da sıralarını değiştirebilirsiniz. Uygulamada aralarında seçim yapabileceğiniz toplam 100 egzersiz türü bulunur. Tempus Pro akıllı egzersiz tanımayı destekler. Yürüyüş ile koşuyu ayırt edebilir. Egzersizin otomatik olarak duraklatılmasını ya da egzersiz bittiğinde hatırlatılmasını destekler. Bu özellik ttec Watch uygulaması üzerinden açılıp kapatılabilir. Tempus Pro'nun egzersiz özeti çeşitli egzersiz verilerini içerir. Bu veriler ttec Watch uygulaması üzerinden kontrol edilebilir. En son egzersiz ile ilgili detaylı bilgileri içeren kayıtlar akıllı saat ve uygulama üzerinden görüntülenebilir. Açık hava sporlarının bazıları cep telefonunun GPS'ine bağlanmayı destekler. Egzersiz bittikten sonra ttec Watch uygulaması üzerinden GPS iznini kontrol edebilirsiniz. Akıllı saat arayüzü görüntülendiğinde uygulama listesine erişmek için fonksiyon tuşuna kısa basılmalıdır. Liste sırasıyla aktivite, antrenman durumu, koşu egzersizleri, antrenman, antrenman kaydı, ölçüm, kalp atış hızı, kandaki oksijen seviyesi, stres, vücut enerjisi, uyku takibi, nefes egzersizi, döngü takibi, ortam sesi, telefon, AI asistan, barometre, pusula, zaman yönetimi tekniği, etkinlik hatırlatıcı, saat, alarm, kronometre, zamanlayıcı, Dünya saati, hava durumu, müzik, kamera kontrolü, telefonumu bul, el feneri, ayarlar. Ayarlar bölümünden uygulama listesi görünümünü seçebilirsiniz. Tempus Pro telefonun sesli asistanı ile entegredir. AI asistan simgesi seçilerek bu özelliğe erişilebilir. Akıllı saate uygulama üzerinden 10 sık kullanılan kişi eklenebilir. Ardından bu kişilere akıllı saat aracılığıyla çağrı yapılabilir. Akıllı saatte son arama geçmişi görüntülenebilir ve görünen numaraları geri arayabilirsiniz. Akıllı saatin tuş takımını kullanarak çağrı yapabilirsiniz. Uygulama üzerinden bir kişi acil durum kişisi olarak ayarlanabilir ve bu kişiyi aramak için fonksiyon tuşuna 3 kez arka arkaya kısa süreliğine basmanız yeterlidir. Tempus Pro ile kalp atış hızı, kandaki oksijen oranı ve stres seviyesi manuel olarak ölçülebilir veya otomatik ölçme özelliği açılarak saatinizin tüm gün boyunca bu takipleri yapmasını sağlayabilirsiniz. ttec Watch uygulama ayarlarından akıllı kalp atış hızı ölçümü açılıp kapatılabilir veya kalp verileri görüntülenebilir. Ölçüm için basın uygulaması ile kalp atış hızı, kandaki oksijen seviyesi ve stres seviyesi aynı anda 35 saniye içinde manuel olarak ölçülebilir. Her kalp atış hızı ölçümünde kol ve bilek sabit tutulmalı ve ölçümün tamamlanması beklenmelidir. Nefes egzersiz simgesi seçilerek bu özelliğe erişilebilir. İstenilen süre belirlendikten sonra titreşim ve animasyon frekansı takip edilerek nefes alışveriş düzenlenir. Uyku takibi simgesi seçilerek bu özelliğe erişilebilir. En son uyku kaydı ve her aşamadaki uyku durumu görüntülenebilir. Uygulama üzerinden vücut enerjisi uygulamasını etkinleştirirseniz saatiniz vücut enerjinizi otomatik olarak ölçer. Çok düşük veya çok hızlı düşüyorsa saatiniz size dinlenmeniz gerektiğini hatırlatır. Tempus Pro ortam sesi uygulaması ile gürültü tespiti için sürekli çevreyi otomatik olarak taramayı ve görüntülemeyi destekler. Ayrıca gürültüyü manuel olarak da ölçebilirsiniz. Döngü takibi simgesi seçilerek bu özelliğe erişilebilir. En son adet dönemi bilgileri manuel olarak girildikten sonra Tempus Pro döngü uzunluğunu, hatırlatıcı zamanını ve diğer seçenekleri ayarlar ve adet dönemini periyodik olarak hatırlatır. Barometre simgesini seçtiğinizde bulunduğunuz konumun barometrik basınç ve yükseklik değerlerini görüntüleyebilirsiniz. Pusula özelliği ise dış mekanlarda yolunuzu doğru bir şekilde bulmanıza yardımcı olur. Pusula uygulamasına ilk kez eriştiğinizde veya sensör bozulduğunda büyük bir sapma gösterdiğinde pusula kalibrasyon penceresi açılır ve pusulayı kalibre etmeniz için sizi yönlendirir. Zaman yönetimi tekniği simgesini seçerek seansın süresini, seans tamamlandıktan sonraki mola süresini ve günlük hedef sayısını akıllı saatinizde özelleştirebilirsiniz. Hedefinize ulaştığınızda başarınızı bildiren bir hatırlatma alırsınız. Tempus Pro akıllı saat, mesaj, gelen arama, yürüyüş, sıvı tüketme, egzersiz hedefi ve hız uyarısı gibi çeşitli hatırlatma modlarını destekler. Akıllı saat uygulamaya bağlı olduğunda telefonun kamerası üzerinden manuel olarak açılarak fotoğraf çekimi yapılabilir.
Telefonu bul özelliği ile saat uygulamaya bağlı olduğunda telefon çaldırılarak konumu tespit edilebilir. Ayarlar bölümünden ekranın açık kalma süresi, çalan zil sesi, titreşim, kapatma, yeniden başlatma gibi işlemler gerçekleştirilebilir. Kontrol merkezi akıllı saati sessize alma, ekranı açma, ekran parlaklığını ayarlama işlevleri ile telefonu bul ve el feneri uygulamasına kolayca erişilmesine olanak tanır. ttec Watch uygulaması üzerinden cihazı silerek sıfırlayabilirsiniz. Sıfırlama seçildiğinde saatin hafızasında bulunan tüm veriler silinir ve saat telefon eşleşmesi kaldırılır. Genel hatlarıyla ttec Tempus Pro 34mm akıllı saat kullanım detayları bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.